Siz de Vladimir'de bunları biliyor muydunuz? Evet arkadaşlar, ilk bilgimiz Vladimir ile alakalı, Q'su ile alakalı. Altta bir bar var bildiğiniz gibi, kırmızı bar daha fazla vurmanızı sağlıyor. Bunun şöyle bir mantığı var. Eğer E'ye basılı tutarsanız kırmızı bardayken, bakın gördüğünüz gibi yavaşlamış oluyor şey. Kırmızı barı daha da yavaş tutmuş oluyorsunuz. Böyle bir tree var. İkincisi, takaslarda sakın Q, E trade'ine girmeyin. Böyle bir trade yapmayın sakın. Yapmanız gereken şey, E ile Q'yu aynı anda atabiliyorsunuz. Şöyle E ile basın. E yaparken Q basın. Hem canınız daha az gidecektir hem can toplamış olursunuz. Çünkü Q, E yaptıktan sonra bildiğiniz gibi Q ile can çekmiş olursunuz. Ondan sonra E ile canınızı götürmüş olursunuz. Diğer türlü daha az can kaybetmiş ve biraz da can çekmiş olursunuz. Yani Vladimir'de çok gösterebileceğim bir şey yok açıkçası ama son gösterebileceğim bir şey daha var. Herkesin bildiği ama ben yine de göstereyim bilmeyenler için. E, W yapabiliyorsunuz. Yani kan havuzunun altındayken E açabiliyorsunuz. Şu an mesela bak W açtığım zaman gördüğünüz gibi bakın. Hemen göstereyim. Açtığım zaman E basamıyorsunuz. Ama bunu önceden yaparsanız aynı şekilde E'ye basılı tutarken W yaparsanız kan havuzunu bırakmış oluyorsunuz aşağıdan. E'deyken. Böyle kullanabilirsiniz. Daha fazla için abone ol ve beğenmeyi unutma.